Bu videoya hoş geldiniz. Şimdi otomotiv sektörü hisse senetlerinin makul değerlerini tespit edeceğiz ve bu işletmelerle alakalı sizlerle fikirlerimi paylaşacağım. İlk önce Doğaş, Doğuş Otomobili ile başlıyorum. Burada makul değerimiz iki yüz yirmi altı T L ve yüzde yirmilik bir potansiyel içeriyor. Şu an fiyat yüz seksen yedi nokta altı gözüküyor ama piyasa fiyatı yüz seksen altı nokta yetmiş. Buraya otomatik olarak değerler giriyor. Birazdan düzelir. Şimdi Doğuş Otomotiv nasıl bir işletme? Bu sorunun cevabını bulmamız gerekiyor. Verimliliğini, faaliyet kapasitesini yüzde elli oranında kaybetmiş bir işletme. Geçen yıl iki bin yirmi dört ilk altı ayı ile bu yıl iki bin yirmi beşin ilk altı ayını karşılaştırdığımızda bunun sonucu olarak da net kar yüzde elli oranında azaldı. Ticari alacaklarda ve stoklarda muazzam patlama var. Ben Doğaş'ın mevcut bilançosunda açıkladığı hasılat rakamına da pek güvenemiyorum. Sonuç olarak şu belirlediğim iki yüz yirmi altı T L makul değere de o kadar fazla güvenemiyorum. Kısa vadeli borçlardaki ciddi yükseliş finansman departmanını da oldukça zorluyor. Finansman yapısı bozuldu. Yılın ikinci yarısında da faizler hızla düşürülse dahi negatif yönde kalmaya mecbur bir bilanço tahmin etmekteyim. Ben şahsen Doğaş hissesinden kesinlikle uzak dururum. Sadece trade edebilirim. Çok iyi bir fırsat yakaladığım takdirde giriş ve uygun yerden çıkış yapabilirim. Bir de defter değerine göz atalım. Bunun iki yüz yetmiş beş T L defter değeri var. Hali hazırdaki karlılık durumu göz önüne alındığında defter değeri seviyesinde fiyatlanması bu açıdan makuldür. Buraya iki yüz yetmiş beş T L yazıyorum. Bu durumda yüzde kırk altılık bir potansiyel ile karşılaşıyorum. Şunu yeşil yapmam daha uygun olacak. Evet, Doğaş'ı yaptık. Doğaş'ın faaliyet kapasitesini kaybettiğini, ikinci yarı yılda da bu şekilde devam edebileceğini göz önüne aldığımda şahsen hisse senedinin bu iki yüz yirmi altı T L civarında fiyatlanmasını mantıklı buluyorum. Şimdi Ford Otosan'a geçeceğim. Ford Otosan'da makul değerimiz seksen sekiz T L.
Evet, bu durumda Ford Otosan'ın fiyatı yüz dokuz T L olduğu için eksi on dokuz virgül otuz dört potansiyel taşıdığını görüyorum. Ford Otosan'ın da faaliyet kompozisyonunun yüzde elli oranında yitirildiğini, böyle bir işletme olduğunu görüyorum. Bunun sonucu olarak burada da net kar yüzde elli oranında düştü. Geçen yılın ilk altı ayı ile bu yılın ilk altı ayını karşılaştırıyoruz. Yılın ikinci yarısında da Ford Otosan'da değişen bir şey olmayacak. Yüksek beklentiler yaratılabilir ancak bu beklenti önceden satın alındı. Traderlar eğer alıyorsa ben de alır trade ederim. Ancak yüzde yirmilik bir kar görürsem kısa vadede çıkarım. İşletmeyi bu şekilde değerlendiriyorum. Defter değerine baktığımızda Ford Otosan'da kırk T L defter değeri var. Evet, kırk T L. Ancak mevcut karlılık durumu göz önüne alındığında bunun üç katı hisse fiyatlanmasının normal olduğunu göz önüne alacağız. Bu da yüz yirmi T L yapıyor ve yüzde dokuz virgül doksan dokuz, yüzde onluk bir yukarı yönlü potansiyel içeriyor. Ancak negatif bakıyorum. Eğer durumlar düzeldiğinde Ford Otosan'a uzun vadeli yatırım yapılabilir. Durumlar düzelecek mi? Orası meçhul. Şimdilik daha avantajlı çok sayıda hisse senedi bulunabilir. Ancak ben uzun vadeciyim, uzun vadede mutlaka iyi olur diyenler Ford Otosan'ı şu anda aşağı yukarı makul bir fiyatından satın almış olacaklar. Burada çok büyük bir avantaj yok ve geleceğe yönelik de bilançosunda faaliyet kompozisyonunun kısa sürede ciddi bir iyileşme göstereceğini tahmin edemiyorum. Çünkü borçlanma yüksek ve verimlilikte ciddi gerileme var. Şunu bilmen gerekir. Ben doksanlı yılların başından itibaren borsadaki dalgalanmalarla mücadele ediyorum. Aracı kurumlar size yüksek hedef fiyatlar çıkarabilir. Ancak onlar profesyoneldir. Onlar sizin yapacağınız işlemlerden sizin komisyonunuza muhtaçtır. Dolayısıyla size gel gel yaparlar. Piyasayı güzel göstermeye çalışırlar. Şimdilerde güzelleme yapılıyor deniliyor. Onların işi bu. Biz burada daha akademik olarak hisse senetlerini değerlendiriyoruz ve Bu şekilde sizlere bir değer katmaya çalışıyorum. Yakında kanal üyeliği sistemini başlattığımda orada daha fazla değer isteyen arkadaşlara onların sorularına da cevap vererek onlara daha fazla değer katmaya çalışacağım. Şimdi bir sonraki hissemize geçiyoruz. Karsan. Karsan'da makul değerimiz on bir elli. Hisse fiyatı şu anda on iki diye burada geçiyor ve eksi dört virgül seksen sekiz potansiyel var. Karsan ederinde işlem görüyor. Ancak bu Karsan'da beş milyar T L hasılat var. Bu hasılat çok düşük. Eğer dokuz milyar T L hasılat olsaydı biraz farklı düşünürdüm. Olmadığı için buna da negatif bakıyorum. İlk altı aylıklar karşılaştırıldığında negatif bir bilanço gelişmesi söz konusu ve bunu da zaten net zarar yazmış olmasıyla alt kademedeki yansımasını görüyoruz. Net işletme sermayesi Karsan'da negatif. Bunu kapatmak için kısa vadeli borçlanmaya yönelmiş. Bu sebep dolayısıyla Karsan'dan şimdilik uzak dururum. Karsan'da defter değeri göz önüne alındığında defter değerinin altında fiyatlanması gerekiyor. Şu an bundan çok uzağız. O nedenle burada defter değerini göz önüne almayacağım. Şimdi Türk Traktör'e geçiyorum. Türk Traktör'de makul değerimiz üç yüz kırk beş T L. Evet, Türk Traktör'de yüzde kırk üç virgül doksan eksi potansiyel görüyorum. Traktör satışları çakıldı mı nedir? Asıl mesele o da değil. Hani bahsederler, satışlar miktar olarak şu şekilde devam ediyor. Otomotiv sektörü geçen senenin satış miktarlarıyla paralel devam ediyor. Traktör geçen yıl şu kadar satmıştı, şimdi bu kadar satıyor. Bunlar bir yerde güzellemedir. Aracı kurumlar size bunu yapar. Ama son iki bilançoyu göz önüne aldığımızda asıl mesele başka. Asıl problem işletme sadece Türk Traktör'de değil, Doğuş Oto'da, Ford Oto'da, Karsan'da ve burada işletmeler kaynaklarını çok kötü kullanmaya başladı. Özellikle bu sene bilançolar bunu gösteriyor. Sonuç, net karlılıkta ve öz varlık karlılığında ciddi bir gerileme gözlemleniyor. İşletme kısa vadeli borçlarını ödemede geçen yılın ilk altı ayında stoklarına bağımlı değildi.
Bu yıl ise ciddi biçimde bağımlı hale geldi. Kaç adet traktör satmıştı, onları karşılaştırmanın bir anlamı şu an için yok. Onun da zamanı gelir. Bu durumda nihai ürüne zam yapması çok zor. Hatta indirim kampanyaları bile düzenlemesi gerekebilecek. Bu da karlılığı baskı altında tutacaktır. Pozitif, iyi bir şey göremedim. Detaylı bir inceleme de yapmadığımı belirteyim. Şu anda bir parça yüzeysel değerlendirme yapıyorum. Nakit akım tablolarına, bilançonun detaylarına şu an bakamıyorum. Burada bir video çekiyoruz. Zaman kısıtlı. Bu videoyu zaten bir değerli takipçimin bu sektörü değerlendirir misin isteği üzerine yapıyorum. Evet, durum bu şekilde. Şimdi Türk Traktör'ün yüz elli T L defter değeri var. Bu yüz elli T L defter değerini şuraya yazıyorum. Ancak mevcut satışlarını ve mevcut kar yapısını göz önüne aldığımızda bunun iki katı, iki katından biraz fazlası hisse fiyatlaması makuldür. O da üç yüz, üç yüz otuz, üç yüz altmış gibi yapıyor. Buraya üç yüz altmış T L yazıyorum. O yüzdeler benim aklımda. üç yüz altmış T L yazdığımızda zaten bizim makul değer ile bu mevcut karlılık göz önüne alındığında ortaya çıkan makul değer arasında pek bir fark yok. Orada da yüzde kırk bir oranında bir negatif potansiyel taşıyor. Evet, yüzde kırk üç, yüzde kırk bir. Şimdi otomotiv sektöründeki lastik üreticilerine geçiyorum. Brisa'da makul değerimiz yetmiş altı T L ve eksi beş virgül doksan dört potansiyel taşıyor. Brisa'nın yıl sonu bilançosu daha iyi geliyor. Ancak ilk altı ay oldukça bozuk geldi. Çok düşük hasılat elde ediyor. Bu hasılatta yılın ikinci yarısında başarı göstereceğini, toparlayacağını öngöremiyorum. Net işletme sermayesi düşük ve bunu tamamlamak zorunda. Kısa vadeli borçlanma ile tamamlamış. Bu da yüksek finansman gideri olarak karşımıza çıkıyor. Uzak durun derim. Teknik ve temeli birlikte kullanmalıyız. Bunu yaptığımızda orta vadede daha sağlıklı büyüme imkanı elde ederiz. Yemek yerken proteini, karbonhidratı ve yağı orantılı olarak kullanmak gerekiyor. Karbonhidratı fazla kaçırdığında kasların zayıflar, obez olabilirsin.
Proteini fazla kaçırdığında vücudunda metabolik bazı rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Denge önemli. Temel analizi ve teknik analizi her ikisini dengeli bir şekilde kullandığında orta vadede sağlıklı büyüme elde edersin. Benim görevim seni bu konuda motive etmek ve seni bu konuda bilinçlendirmek. Motivasyonum budur. Şimdi gelelim Goodyear'a. Rakam olarak bir değerleme yapmayacağım. Çünkü istikrarsızlık var. Ekonomideki genel gidişattan daha az etkilendi. Hasılat diğerleri gibi çökmedi ama matematik olarak diğerlerinin yarısı kadar çöktü. Maliyetler de bir parça kontrol edildi. Sonuçta brüt kar Goodyear'da yükseldi. Ancak diğer adı altındaki şu an göremediğimiz giderler ve finansman giderleri bu hisseye yatırım yapanların başını ağrıtacak konumda. Çok yüksek euro borcu var ve hedge edilmiyor. Bu da bir risk yaratıyor. Hedge edilmesi dahi bir risk yaratır. İşletme kaderini piyasadaki gelişmelerin seyrine bırakmış durumda. Bir döviz atağında yüksek euro borçları dolayısıyla problem yaşayacaktır. Ancak bunları hedge etmeye kalktığında maliyeti çok yüksek. Euro krizi olmadığında bu sefer çok büyük zarar edebilir. Bu nedenle borçlarını hedge etmemesini makul karşılayabiliriz. Bu videoda otomotiv sektörünün değerlendirmesini yaptık. Makul değerlerini tespit etmeye çalıştık ve bunun sonucunda umarım sizlere bir değer katabildim. Daha fazlasını arzu edenler için kanal üyelikleri sistemini yakında başlatmayı düşünüyorum. Bununla ilgili çalışmalarım var. Bu konuda da sizlerin görüşlerinizi, önerilerinizi, tepkilerinizi almak isterim. Hepinize borsada üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.